Falan dayanıksız. Yani riskli olduğunu gördük. Bölgede riskli. Gördüğünüz gibi zaten bir dalgalanma var.
Maruzatımız var köyümüzün için.
Tamam. Tamam.
Her şeyi sana bildirmez. Muhtarımız her şeyi size iletir. Muhtarımızdan memnundur.
İletiyor zaten. Sağ olsun. Eyvallah.
Allah razı olsun kendisinden.
Çalışıyor sağ olsun.
Böyle muhtarlar nasip etsin.
Amin.
Ekmiş olduğumuz, senin şeyine güvenerek ekmiş olduğumuz bu hububatın bol bereketlerini cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi.
Burada beş çeşit buğday ekildi. Arkadaşlarımız, teknik arkadaşlarımız bu incelemeler neticesinde biz burada Nusret verilen e, buğdayımızı e, üzerinde mutabık kaldık. Teknik arkadaşlar bunların daha güzel izahını yapacaklar. Verim şu anda çok güzel. Bunlara bir ayrıcalıkla biliyorsunuz bizim bölge yöresel olaraktan yaptığımız bu tarımsal üretimlerde bizim kendimizin e, doğal olarak bir ekim metodumuz var. Burada ayrı bir metot uygulanmadı. Kesinlikle yani burada bir ayrı bir ilaç da kullanılmadı. yüzde seksen verim almış bir buğdayımız var burada. Fatma Başkanımız bunu tohumluk olarak yüzde yetmiş hibe olarak ekecek olan üreticilerimize de e, kendisi vereceğini söz verdi. Ve kendisine ben çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık sekiz ay önce İzmit bölgesinde yerel buğday tohumunun kullanımını ve buğday verimliliğini arttırma amacı ile Ambarcı mahallesinde yaklaşık dört dönümlük alan üzerinde deneme parseli oluşturmuştuk. Bu proje Ziraat Odası Başkanlığımızın değerli bir projesiydi ve biz de kendisine dayanışma göstererek destek vermeye gayret ettik. Ee, Ziraat Odamızla birlikte yürüttüğümüz bu projede Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü tarafından tescil edilen Altuğ, Nusret, Kaynarca, Acar ve Alaca isimli beş buğday tohumunu sekiz ay önce on yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Ziraat Odamız, muhtarlarımız tarafından tespit edilen öncü çiftçimiz değerli Mustafa Türk'ün arazisinde, burada Ambarcı mahallemizde bu araziye ekimini gerçekleştirmiştik. Tohumlarımızı toprakla buluşturmuştuk. Çiftçilerimizin işini kolaylaştırmamız gerekiyor. Girdilerini azaltmamız gerekiyor. Teşvikleri arttırmamız, destekleri arttırmamız gerekiyor. Bu destekler tohum desteği olur. Bu destekler gübre desteği olur. Bu destekler araç desteği olur. Birçok destek. Bu konuda yerelden genele hepimizin sorumluluğu var. Bu zenginliği işleyemezsek ülkemiz kalkınmaz. Hangi tohum çeşidi bu toprağa uygunsa, Daha çok verim verecekse ve özellikle doğal üretim yöntemleri ki artık G D O'lu ürünlerden milletimiz bıktı. Pandemiyle beraber de sağlıklı ürüne kavuşmanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz öğrendik ki doğal yöntemlerle ekstra ilaçlar kullanmadan yapılan çiftçimizin yapacağı üretim bu ülke için çok kıymetli. Biz de burada yaptığımız tohum deneme çalışmamızda doğal üretim yöntemleriyle gerçekleştirdik ve alanında uzman Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz bünyesinde istihdam ettiğimiz ziraat mühendislerimiz bu ekim sonrasında sekiz aylık süreçte burada periyodik şekilde yine ziraat odamızın da öncülüğünde çeşitli teknik gözlemler yaptılar. Bu tohumları toprakla buluşturduktan sonra. Bu çeşitlerin toprağa ektiğimiz beş çeşit buğday tohumunun hastalık dayanımını, yatmaya karşı toleransını, protein oranlarını, kaliteleri ve verimlerini karşılaştırmalı olarak incelediler. Ve sonucunda teknik inceleme, bilimsel inceleme sonucunda şu kanaate varıldı. Bu denediğimiz beş çeşit tohumun buradaki en uygunu ve ekonomik olarak yine çiftçimize en faydalı olacak olan çeşit Nusrat çeşidi olduğu tespit ettik.
Ama şey yok yok abi anlamadım.
Düzce'ye şube mi açtınız? Böyle bir şey gördüm. Sanki Düzce ile bir bağlantılı haber gördüm.